Nazım Hikmet vatan hainine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yeri sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'ın. 66 metre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan Amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet Vatan Hainine devam ediyor hala. Evet. Vatan hainiyim. Siz vatan perverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse Kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekiler savatan, vatan. Vatan şose boylarında gebermek saçlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan. Vatan tırnaklarıysa ağlarınızın. Vatan mızraklı ilmuhalse, Vatan polis copuysa. Ödeneklerinizse. Maaşlarınızsa vatan vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan, ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütün üstüne kapkara aykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainine devam ediyor hala.